Herkese merhaba. Bu videoda osilatörler dediğimiz indikatörlerde nasıl trend takibi yaparız? Bunu anlatacağım. Daha önce osilatörlerle ilgili bir video yapmıştım. Ancak bu daha çok işte al ve sat sinyalleri osilatörlerde ne zaman gelir? Onunla ilgili. Şimdi R S I'yi de ekledim. Normalde R S I'da sinyal çizgisi yok biliyorsunuz. Yani bir, e, kesim sinyal çizgisini stokastikteki gibi kesti, alım yapalım gibi bir şey yok. Ancak gösterim olması açısından R S I'yi da ek olarak ekledim. Wave Trend osilatörümüz var. Bu da ayrı bir indikatör. Bir de normal bildiğimiz stokastiği koydum. Şimdi şurada bir küçük trend görüyoruz bakalım. Daha önce de anlattım. Trendler düzeltmeler yapar çünkü kar alımı gelir. Pardon, kar satışı gelir. Burada alan insanlar fiyatın çok çıktığını düşünüp satış yapar. Ve fiyat azıcık aşağı geldiğinde yeniden buradan alıcılar baskın gelir gibi gibi tepe ve dip yaparak trend, e, oluşur dedik. Şimdi peki bu düzeltmelerde biz nasıl yakalayacağız bu trendi? Osilatörlere bakarak bunu yapabiliriz. Tek yolu bu değil ancak osilatörlere bakarak yapılabilir. Öncelikle o genelde genel kanı osilatör sinyal çizgisini kestiği anda al, sat gibi. Ama bundan ibaret değildir. Birçok farklı yolu vardır osilatör yorumlamanın. Ee, birinci yolu sıfır seviyesini kesmesidir. Sıfır seviyesini kesmesi ne demek? Burada göremiyoruz belki. Sıfır seviyesi aslında her indikatörden indikatöre değişmektedir. Burada sıfır seviyesini görüyoruz. R S I sıfır ile yüz arasında, stokastik de sıfır ile yüz arasına gittiği için elli seviyesi olarak kabul edeceğiz. elli seviyesini kırdığı anda indikatör, bu artık bizim için alım sinyali olacaktır. Bakın burada yukarı kırmış. Burada yukarı kırmış. Veya bakın burada stokastik yukarı kırmış. Burada yine yukarı kırmış. Yeniden burada yukarı kırmış gibi. sıfır ile yüz arasında fiyatı sıkıştırdığı için bu indikatörler aslında ellinin üstüne çıkması demek bir nevi yukarı trendin başlangıcı anlamına da gelebilir. İkinci, e, yorumlama tarzımız sinyal çizgisini kesmesidir. Sinyal çizgisini kestiği anda indikatör biz alım satım yapabiliriz. Ancak benim kendi tecrübelerime göre alım yapacaksak elli seviyesinin altında olmasını, hatta yirmi seviyesinin altında olmasını isteriz. Stokastik için tabii konuşuyorum. Ya aşırı noktalarda gelen sinyaller daha güvenilir olacaktır. Ancak illa bu, bu noktada gelmiyorsa sinyal, yine de bakın elli seviyesinin altında gelen bir kesişime doğru gözüyle bakabiliriz. Ancak bakın elli seviyesinin üstünde gelen bir kesişim pek doğru olmayacaktır. Zaten fiyat aşırı bir noktaya ulaşmıştır.
Bu yüzden e, bunu da göz önünde bulunduralım. Bakın burada el, sıfır seviyesinin altında bir sinyal e, gelmiş bize. Sinyal çizgisi bu şekilde. Yani sinyal çizgisi ne demek o, onu söylemeyi unuttum. Sinyal çizgisi indikatörümüze eklenen bir hareketli ortalamadır. Genellikle. İndikatörümüz mesela şu mavi olandır. Hatta R S I üstünde gösterelim. Şunu kapayalım. R S I'ya mesela indikatör ekleyelim. Hareketli ortalama ekleyelim. Evet, R S I'ya da sinyal çizgisi koymuş olduk. Sinyal çizgisi genellikle hareketli ortalamadır. İndikatörün üstüne eklenmiş default olarak bulunur. Kesişim olduğunda bu indikatörün artık döneceğini varsayarız ve ona göre işlemimizi yaparız. Üçüncü e, kuralımız aşırı seviyelere ulaşması. Mesela R S I aşırı bir seviyeye ulaştığında, aşırı bir seviyeye ulaştığında veya diğer indikatörlerimiz artık buradan alım geleceğini varsayarız. Tabii ki aşırı bölgelere geldi diye fiyat geri dönecek diye kesin bir şey yok. Ancak büyük olasılıkla geri dönecektir ve e, bizim için iyi bir risk getiri oranı sunacaktır. O yüzden aşırı seviyelere de dikkat etmeliyiz. Bir ipucu daha vereyim. Aşırı seviye değil de mesela fiyat eski dibine ulaştı. İndikatörde gözüken eski dibine ulaştı. Mesela nasıl bir örnek gösterebilirim size? Burası mesela olabilir. Gördüğünüz gibi burada ve buraya bakın. Fiyat eski dibine ulaştığında bu da bizim için bir gösterge olabilir. Yani mesela şöyle düşünün. Şuraya bir çizgi çizdik. Fiyat buraya geldiğinde buradan bir geri dönüş bekleyebiliriz. Çünkü bir önceki dibinin momentumu indikatörde tam olarak burasıymış. Bir diğer şey ise uyumsuzluk göstermesi. Uyumsuzluk hakkında çok konuşmayacağım, bildiğinizi varsayacağım. Uyumsuzluk gösteriyorsa osilatörümüz, mesela burada uyumsuzluk göstermiş. Buradan fiyat geri dönecek demektir. Ve bir şey daha söyleyeceğim burada. Aşırı bölgelerde uyumsuzluk göstermesi çok daha güvenilir sonuçlar bize verecektir. Bakın aşırı bölgede uyumsuzluk vermiş. Bu şekilde e, dönüşleri iyi bir şekilde tespit edebiliriz. Sonuncu kuralımız osilatördeki trend çizgisi kırılımı. Bu genellikle her osilatöre uygulanamaz. Çünkü bazı osilatörler daha smooth bir çizim halindedir. Mesela Waves trend osilatörü gibi. Ancak şöyle düşünün.
Mesela şu şekilde bir çizgi çizebiliriz. R S I'ye da çizebiliriz. Bakın şuradan şöyle bir çizgi çizdik veya buradan şöyle bir çizgi çizdik. Çoğu zaman mesela fiyat daha kırmadığını varsayın. Fiyat daha kırmadan çoğu zaman indikatörde kendi trend çizgisini kırmış olacaktır. Böylece indikatörümüze bakarak erken giriş sinyalleri alabiliriz. Mesela burada güzel bir örnek. Fiyat indikatörü aşağı kırdığında momentumunu kaybettiğini anlarız. Yani fiyat daha trend çizgisini kırmamış olabilir. Ancak indikatör trend çizgisini kırdığında momentumunu kaybettiğini ve altında yatan bir güçsüzlük olduğunu anlarız. Bu şekilde osilatörler yorumlanabilir. Bu videoda da bu kadardı. Anlamadığınız bir şey olursa veya paylaşmak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda bana yazmayı unutmayın.